Sevgili Lost Ark severler, hepiniz hoş geldiniz. Şu an tekrardan ufak tefek haberlerle karşınızdayım. Umarım izlerken keyif alırsınız. Keyif alırsanız kanala abone olmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi ve Twitch kanalına girmeyi unutmayın. Bu sayede bana ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz. Bugün konumuz arkadaşlar serverlar ve serverlara yapılan iyileştirmeler ya da çalışılan iyileştirmeler ve Jeff Bezos abimizden küçük bir hediye. Tamam. Arkadaşlar konumuz Avrupa serverında hani görmüş olduğunuz şu kısım. Bugünkü konularımızdan bir tanesi bu. Bir de bu olacak. Buna birazdan geleceğim. Orası güzel kısmı. Öncelikle bunlar hakkında düşüncelerimi söylemek istiyorum. Burada yazılan yazıya göre arkadaşlar Cuma günkü lansmanımızdan bu yana Lost Ark'ta bize katılan oyuncu sayısı bizi çok şaşırttı. İmkansız şaşırtmış olamaz çünkü sadece bir server kapasitesi düşünürsek bir yayıncı Asmongold yayıncısından bunu zaten 400 bin izleyiciyle <laughs> rahatlıkla kapatabiliyorsunuz. Adama zaten sadece bir sunucu lazım. Bizi çok şaşırttı. Arkesia hevesli oyuncular da ağzına kadar dolu. Bu yüzden Avrupa'da tamamen yeni bir sunucu bölgesi kurmak için mümkün olduğunca çabuk çalışıyoruz. Bunu önceden göremediniz mi, öngöremediniz mi diye sormak istiyorum ki gördünüz ya da bu hatayı yaptınız New World'den dolayı. Biraz daha objektif yaklaşarak açıkçası kötü yönlerini söyleyeceğim arkadaşlar, söylemeyeceğim değil. Oyunun mimarisi nedeniyle Avrupa'da daha fazla oyuncu barındırmanın tek yolu bu. Bu nedenle Amazon Games ve Smilegate RPG'nin ortak çabası ve 7/24 çalıştığımızdan emin olabilirsiniz diyorlar. Yani çalışmıyor musunuz? Çalışıyorsunuz abi ama oyunu o kadar ertelediniz, o kadar şey yaptınız, bu kadar hype'layacağınız belliydi ki hype'ladınız. Neden bunu daha önce yapmadınız? Uzun kuyruk sürelerinin sürebileceğini anlıyoruz. Uzun kuyruk sürelerinin sürebileceğini anlıyoruz. Ancak tüm oyuncuların oyuna girmesine yardımcı olmak için her şeyin en iyi şekilde ayarlandığından emin olmak için zamana ihtiyacımız olacak. Ve bu oyuncular size bu zamanı vermeyecek. Abi zamana ihtiyacımız olacak demek ne demek ya? Bilmiyorum, Amazon'sun abi sen. Amazon'un nasıl zamana ihtiyacı olabilir? Siz zaten bunu yapmanız gerekiyordu. Kesin zamanlamalarla ilgili bir güncellemeyi mümkün olan en kısa sürede paylaşacağız demişler. Paylaşıldığı zaman ben de sizinle paylaşırım arkadaşlar. Şu an için zaten serverlara sürekli olarak resetler geliyor. Paketlerimiz aktif değil. Çoğu şey gecikmiş durumda. Birçok insan dün 21K, 22K, 23K kadar sıralara girdi. Hatta dün aynı şekilde trafikten dolayı oyunun sırasına bile giremediler. Hani sırayı açayım 10 saat sonra oynayayım sorun değil gibisine bile değil. Direkt sıraya girilmedi. O kadar bir yoğunluk vardı. Ama sen bu kadar Twitch'ten her yerden hype'lamışken oyunu, bu kadar anlaşmalı yayıncın varken ve bu kadar izlemeye sahipken oyun oynanmazken bile 1 milyon izleniyorsa Twitch'te aynı şekilde bunu 3'e 5'e katlamanız lazım çünkü herkes aynı anda Twitch'te izlemiyor ya da oyunu bekleyenler izlemiyor. Lütfen bunun bölgeler arası oyun imkanı olmayan Orta Avrupa'dan ayrılmış farklı bir yeni bölge olacağını unutmayın. Bunu biz değil siz fark edin. <laughs> Bizim için sıkıntı değil, biz bunun farkındayız. Bu aynı zamanda Orta Avrupa'daki Royal Crystal ve Silverback gibi bölgeler genelinde özellikleri yeni Avrupa bölgesinde erişemeyeceği anlamına gelir.
Yeni bölge henüz karakterlerini yaratmamış veya mevcut sunuculara katılmaya taahhüt etmemiş oyuncular için ideal olacaktır. Yeni bölgede yeniden başlamayı planlıyorsanız bir karakter oluşturup yeni bölgede kullanabilecek duruma gelene kadar kurucu paketlerimiz, aldığımız kurucu paketleri ama bunlar ek olarak gelenleri, yani takas edilemeyen, satılamayan olan kısmı, hesap başına öğeleri talep etmeyi erteleyebilirsiniz. Yani sanırım burada söylediği şu arkadaşlar. Kadanda oynuyordunuz, kadandan çıktınız, atıyorum X1 server'a girdiniz, Zinnervale'e girdiniz. Zinnervale'da talep etmeden önce biraz daha bekleyin, düşünün, yeni serverımıza geçebilirsiniz falan. Abi kaç kere server değiştirecek bu adamlar? Zaten arkadaşlar giremediği için fazlasıyla server değiştirdi bu insanlar. Daha kaç kere değiştireceksiniz demek istiyorum ve biraz daha beklemek istiyorum. Arkadaşlar oyunu kötülemiyoruz. Oyun zaten çıkmış. Oyun çok güzel bir durumda ama şu anki yaşanan durum yaşanmaması gerekiyordu. Yani herkes diyor okey bu kadar insanı server'a sokması falan filan ama Amazon'sun sen. Sen Reworld'de zaten bunu gördün. Twitch senin elinde. İstediğin gibi reklamını yaptın, yaptırdın, hype'ladın oyunu ve döndün bu insanlara bugün bu sıkıntıyı yaşattın. Şu an 19 tane server var. Aç 30 tane aç, 40 tane aç, fark etmeyecek. Açtıktan sonra günün sonunda senin yüzünden zaten bu insanlar oyunu bırakmış olacak ki benim çevremde bile en az 2-3 arkadaşım bu oyunu bırakma derecesinde bu süreler yüzünden. Çocuk işten geliyor, adam işten geliyor. Bir iki oyun atacak kafası rahatlasın diye bir bakıyor 10.000 15.000 sıra ve yavaş ilerleyen sıralar. Çok yavaş ilerlemeye başlayan sıralar. Bu yüzden de Amazon ah ah Jeff abi. Evet, bir diğer taraftan ufak dediğimiz Jeff Bezos abimizden hediye. Arkadaşlar yani <laughs> tamam okey hediye verin de ya ilk muhabbet şöyle bir muhabbet vardı. Ben buna çok tilt olmuştum açıkçası. İlk bakım aldıkları free to play açacakları zaman yaklaşık 4 saat sürecek. Hatta çok büyük ihtimalle 4 saatten az sürecek diye paylaştıkları nottan sonra herkese 3 günlük kristalin aurorası vermeyi. Çok saçma abi, insanlar bunu istemiyor ki. İnsanlar senden düzgün bir oyun yapmanı istiyor abi. Düzgün bir şekilde yönetmeni istiyor. 3 günlük kristalin aurorasını kim ne yapsın? Ne işine yarayacak, ne kurtaracak adamı? Ya da bunu vermen de aslında ne işimize yarayacak, ne kurtaracak bizden? Kötü mü? Kötü değil sandık. Okey ama bilmiyorum. Yine de böyle şeylerin oyuncunun gözünü boyamak istiyorsan biraz daha fazla şeyler vermen lazım ve günün sonunda bundan 1-2 hafta sonra, 3 hafta sonra, 5 hafta sonra bir transfer bileti verip bizimle oynamalarına fırsat vermek zorundasın. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz hediye kısmı, şu an ekranda görmüş olduğunuz hediye kısmı 1 Mart'tan 2 Mart'a kadar geçerli olacak. Yani 1 Mart'ın gecesinden 2 Mart'ın öğlelerine kadar mı?
Tam olarak PT ve chat zaman dilimini bilmediğim için. Ha tamam, şimdi anladım arkadaşlar. 1 Mart 23.59 PT. Yani 2 Mart baktığımız zaman 8.59 olsa chatten bizden 2 saat geride olsalar, yani 2 Mart'a kadar oynayan oyunculara bu paket gelecek. Bu paketi talep edebileceğiz ama oyun içerisinde zaten talep edebileceğimiz bir yer yok ve oyunda talep edemiyoruz. Bu bize ne verecek arkadaşlar? Araç seçim sandığı, yani bir kullanacağımız mountlardan verecek. İki farklı binek var. Altta görmüş olduğunuz siyah ve beyazı. Bunlardan birini seçeceksiniz. Bir tane kullandığımız enstrümanlar, müzik çaldığımız enstrümanlardan seçim sandığı, kostüm sandığı, iyileştirme savaş eşyası sandığı 10x verecekler. Bu kötü değil arkadaşlar. Çünkü şöyle bot craftlamaya başladığınız anda abi anlayacaksınız ki oyun sizi çok uğraştıracak ya da çok altın isteyecek gibi şeyler olacak. Bu yüzden de bu sandık kötü değil. Bu sandık iyiymiş. Hoşuma gitti. Ama yine de tatmin olmadım. Saldırgan savaş eşyası sandığı, yani bu sandığın içerisinde arkadaşlar aldığımız bombalar, yani raid guardianlarda, guardian raidlerde kullanacağımız weak bombaları, adam boss ateşe ya da elektriğe karşı güçsüzse o bombalarla daha fazla hasar vura vura gidebileceğiz. Legendary Rapport Chest 3x vereceklermiş. Bu kötü değil. Bir NPC ile dostluğunuzu kasabileceksiniz, yükseltebileceksiniz. O NPC'nin verdiği ödülleri alabileceksiniz. Haftalık ticaret iksir paketi. Okey. Gene Omega 5 Yenur deriz. Ve Phoenix tüy 20 tane. Arkadaşlar Phoenix 20 tane tüy de item alırken son fiyatı, yani koyduğumuz o Auction House'daki açık arttırma mantığında son fiyata geldiğimizde Bid Now dediğimizde direkt almak için Phoenix tüy lazım. Phoenix tüy. Aa pardon, sorry sorry sorry. Phoenix tüy dedi arkadaşlar, ölünce doğduğumuz. Evet, ben yanlışını şey yapmışım. Fine Coin mi öyle bir şey vardı, ondan bahsediyordum. O değilmiş. Phoenix tüy dediği bizim doğmak için kullandığımız 20 tane şeyden olacak ölünce. İçerik bu kadardı arkadaşlar. Bilmiyorum, çok değişik. Yani hala daha her gün oyunu takip ediyorum. Her gün daha içerikler üretmeye çalışıyorum. Ancak oyuna giremiyorum mesela. Şu an bile yayın açmış olacaktım. Oyuna girmiş olacaktım. İçerikler üretmeye çalışacaktım. Ya da size merak ettiğiniz şeyleri gösterecektim, soracaktım. İleride ne yapmanız gerektiğini, bossları falan filan ama oyuna giremiyorum. Şu an hala daha 15.000 sıra bekliyorum. Böyle bir sıkıntı arkadaşlar. Umarım izlerken hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki içerikte, haberde görüşmek üzere. Bahsettikleri haber paylaşıldığı zaman size gelip duyuracağım arkadaşlar. Görüşmek üzere.